Onedio, Yazio toplantısında yuvarlak masasında yine birlikteyiz. Seviyoruz milli eğitimimizi. Milli olmasını ayrı seviyoruz. Eğitim olmasını ayrı seviyoruz. Sistemi ayrı seviyoruz. Ne yaptık bu sene? Uzaktan oldu mu, olmadı mı? Uzaktan devam mı ederiz? Nasıl oldu? Nedir durum?
Uzaktan aşık olmaya devam ettin mi?
Aşık olmaya da...
Ta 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 tam.
Aslında var ama ya. Var, düşünsene.
Ta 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 tam.
Instagram var ya.
Ya.
Oluyorsun yani.
Demek ki oluyormuş o zaman.
Tamam, o zaman teşekkür ediyorum.
Tamam, bu kadar.
Gerçekten çok çok
Oldu.
Bu kadar.
etkili.
Teşekkürler.
Ben bunda da ben bunda da ikna oldum.
Artık.
Gayet gayet iyi bir cevap oldu.
Ben de ikna İkna oluyorum.
Teşekkür ediyorum. Şimdi Serdar Hocam size soracağım.
<laughs> Uzaktan aşık olabiliyorsam o zaman tamam.
Gayet iyiydi. Gay, gayet iyi.
<laughs> Kısa kısa konuşalım.
Devam et. Devam et. Gayet iyi.
Ama kavuşmayınca da aşk olmuyor bence.
Siz de hakkınızı doldurdunuz.
Teşekkür ederim.
Gerçekten her ikiniz de müthişsiniz.
Bunu çok sevdim.
Başa dönelim.
Mehmet Ali Hocam.
Evet hocam.
<laughs> Buyurun hocam.
Sevgili arkadaşlar, yani hakikaten bir kere şeyi kabul etmek lazım. Daha bu salgın sürecinin başındayken yaptığımız iş uzaktan eğitim değildi. Bu bir acil durum hareketiydi ve bu acil durum hareketi içerisinde de elimizdeki malzemelerle yapılabilecek olanın en iyisini yapmaya çalıştık. Yani Milli Eğitim Bakanlığı'na bu noktada çok söyleyeceğimiz bir şey yoktu. Fakat arada bir yaz tatili geçirip, bir dönem geçirip bu dönemde teknik anlamda meselenin sadece Milli Eğitim Bakanlığı olarak da değil, mesela iki gün önce okuduğum bir kaynaktaki haberden, ki güvenilir bir kaynaktaki haber, Türkiye'nin e, A B ülkeleri arasında internet erişim hızı olarak en altta olduğumuzu görüyoruz. Ülke ortalamasının. Yani dolayısıyla bu meseleyi teknik taraflardan bağımsız olarak söyleyemeyiz.
Önemli.
O yüzden de bizim...
Parantez açayım mı buraya? Ben bunun altına hep yani çizdim. Genellikle sorun olduğunu iddia edenler hep milli eğitime yüklendiği için, yani bakanlığa yüklendiği için bir senin teknoloji sahipliğin ne durumda?
Evet, evet,
Yani o teknik araç gerece çocuklar sahip mi?
evet,
Bir evde yeteri kadar, yeteri sayıda var mı? Hadi onu geçtim, internet altyapısı ülkenin gerçekten bu trafiği kaldırabilecek durumda mı?
evet,
Genelde bir bakanlık bir bakanlığa bir şey söyleyemediği için, yani şimdi Milli Eğitim mesela E B A çöktü denildi, halbuki internet altyapısından kaynaklanan bir problemdi.
evet. Evet, E B A ile ilgili bir durum değildi örneğin.
Ha, ne, di- ne diyecekti orada bakanlık? Ya bizle ilgili değil aslında, Ulaştırma Bakanlığı ile ilgili diyemediği için her şey muğlakta böyle bir devam ediyor yani.
Evet, evet.
Hani kimin üstünde kalırsa.
Yani aynen öyle. Yani burada şunu söylemek lazım. Üstünde kalan da doğal olarak yani işin asli sahibi görünen Milli Eğitim Bakanlığı, öğrenciler ve öğretmenler oluyor. Doğal olarak süreç içerisinde e, suçlanan, ötekileştirilen veya bugüne kadar hak etmedikleri e, eleştiriyi ben şunu düşünüyorum çok samimiyetle.
Çok doğru.
Bu salgın döneminde sağlık personeline ne kadar çok teşekkür ettiysek eğitimcilere de aynı teşekkür etmemiz gerektiğini düşünüyorum.
Ve hiç etmedik.
Çünkü Ve hiç edilmedi neredeyse.
Hiç etmedik.
Yani eleştirel bakışımız dibine kadar. Hani her şekilde her şeyi konuştuk.
Çok cömertiz orada.
Bunu ben bile yaparım abi diyenler oldu. Ama şöyle eğitim binlerce, on binlerce dakika videolar çekildi. On binlerce dakika insanlar, öğretmenler senaryo yazmayı öğrendiler. Bu ekran, ya bugüne kadar hiç böyle bir deneyimi olmayan insanlar ışık deneyimi öğrendiler.
Tabii, tabii.
Öncesinde bunu yaptılar.
Kamera karşısı.
Bu, bu bir kere çok önemli bir şey. Dolayısıyla meseleye şöyle bakmak lazım bence Uğur. E, oldu mu olmadı mı sorusu ikinci yarıda olmaya başladı. Olan işler var. Fakat zaten e, bu dönemde de hepimizin konuştuğu gibi yazıyoruz, konuşuyoruz da bir taraftan da yazıyor diyoruz orada. Bu biten bir şey değil. Bu artık yeni bir yaşam biçiminin, hani bu konuştuğu, dün bir yerde şey gördüm.
Devam.
E, bir konut projesi üstüne reklamlar yeni yapılmış. E, yeni normalin ilk yeni normal <laughs> projesi diyor. <laughs> Konut satarken orada. Yani bu yeni, evet, yeni normal satışı değil ama e, bütün hayatımızın değiştiği gibi eğitimin yeni normalinin içinde de değişen işlerden bir tanesi bu hibritlik, dijital meselesi daha iyi olacak.
Duble yeni normal.
Eyvallah.
Çocuklar da daha çok öğrenecek. Ebeveynler de daha çok öğrenecek. Bence altını bir şekilde çizelim. E, iki şeyi götürdü. Bir, geleneksel medyayı e, ve iletişim araçlarını eğitimin içinden çekti çıkardı bu, bu süreç. Tamamıyla çekti çıkardı.
İkinci soruda zaten bunu açmanı rica edeceğim ve
Evet. Bir, bir de şeyi söyleyeyim Uğur, çok önemli olduğunu düşünüyorum. Mesaiyi çıkardı okulun içinden. Yani insanların hayatından çıkardığı gibi okul da artık sabah sekiz buçukta gidilen dörtte biten bir yer olmaktan çıktı. Bence bu iki kazanım bile salgının avantajlı yanları diye düşünüyorum.
evet, ama daha uzadığını da düşünüyorum bu arada. Biz öğretmenler üzerinde gerçekten çok mu baskı yapıyoruz diye düşünüyorum. Çünkü sadece salgın süreciyle alakalı değil. Salgın sürecinde çok üstüne gittik de zaten öğretmenlerin. Hani basının değerli kalemleri üstüne gitti, veli ekosistemi üstüne gitti. Hep hikaye şöyle. İşte bunlar üç ay yatıyor. Bu arada işte sabah gidiyorlar, öğlenleyin okuldan çıkıyorlar. Nedir bu? Öğretmenlerle Türkiye alıp veremediği bir şey mi var?
Ya hocam sadece Türkiye değil, dünyada da benzer durumlar arasında. Yani öğretmenlik mesleği aynen şey gibi, sağlık personeli gibi, çalışanları gibi spiritüel tarafıyla birlikte profesyonelliği karıştırılmış mesleklerden bir tanesi. Yani profesyonel anlamda bir meslek grubu olarak mesela Türkiye'de hani herkesin de Milli Eğitim Bakanımızdan beklediği, onun da söz verdiği ama yapamadığı işlerden birisi öğretmenlik meslek kanunu yok. Yani öğretmenlik meslek olarak tanım tanımlanamadığı için altı yüz elli iki sayılı devlet memuru yasasına tabi olarak çalışıyor meslektaşlarımız.
Çalışılıyor bu arada biliyorsun.
bir milyon kişi öğretmen diye bir meslek tanımının içerisine giremiyorlar çünkü böyle bir meslek tanımı yok. Fakat dünyada niye bu böyle sorusunun cevabı şu. Dünyanın pek çok ülkesinde öğretmenliğin geleneksel tutumuna bakarak tabii şu söyleniyor. Yani okul tatilleri daha uzun. Eskiden daha kısaydı okullar. Yıllar geçtikçe sanayi toplumuyla birlikte okulun gün sayısı artsın ki çocuklar okulda olsun, biz de çalışalım.
Yani okula bir de üstü örtülü bir şekilde bakıcılık görevi yüklendi sanayi toplumuyla birlikte. Öğretmenleri de yine üstü örtülü bir şekilde hele erken yaşta bir taraftan da bakıcı rolü yüklendi. Bakıcı rolü üstlenince biraz daha ekonomik gücü güçlenen, burjuvası artan toplumlarda öğretmenle bakıcının değeri aynı yerlere geldi. Değersiz olduğu için, biri daha değerli olduğu için söylemiyorum ama tutumlar benzer işler haline geldi. Fakat bu arada öğretmenler de şunu kaçırdılar. Yani benim meslektaşlarım da mesleki gelişim adına mesleğin kalitesini arttırmak, niteliğini arttırmak yerine daha çok özlük hakları üzerinden tartışma gittiği için de mesleğin kalitesi yerlerde sürünürken orada bir takım meslek kuruluşları, işte sendikalar ve benzeri sadece haftalık işte ek ders ücretinin bilmem kaç kuruş daha olacağını bilmem neyi konuştu. Halbuki bir milyon meslektaşın olduğu bir grupta, bir ülkede biz şunu söyleyebilmeliydik. Biz kendi kendimizi mesleki olarak geliştirmek için kendi içimizde öğretmenler kurulu, öğretmenler heyeti, öğretmenlik mesleğini tanımlayan kendi sivil grupları çıkıp öğretmenler de yılda şu kadar yenilenmelidir. sekiz defa öğretmenlik belgesi elden geçirilmelidir. Profesyonel standartlar olmalıydı. Bunlar olmadı. Bunlar dünyada nasıl oldu? Şu oldu. Örneğin bugün Amerika Birleşik Devletleri'ne giderseniz A B D'de öğretmenliğin her eyalette e, belli aralıklarla öğretmen yeterlilik sınavlarıyla öğretmenlik yapabilmeye devam ettiğini görürsünüz. Yani beş yıldır mesela ortalaması beş yıldır. üç defa beş yıl yeni mezun oldunuz, öğretmen olabilir. Yani fakülteden mezun olmanız, öğretmen olmanız için yeterli koşul değildir.
Hocam akla getirirsen tehlikeli bir şey yapıyorsun şimdi.
Türkiye'de <laughs> zaten
Zaten at atanamayan yüz binlerin arasına bir de yeterlik sınavıyla bir de atanamayacak olanları eklersen.
şöyle şöyle zaten bir tarihte söylediğim için epey yazmışlardı.
Bu bes, besle kargayı oysun gözünü. Kayhan Karlı şu an öğretmenleri savunmak için bir formül ortaya attı arkadaşlar. Bunun altını çizmek istiyorum.
Ama
Linç, linç is loading. <laughs>
şunu da söylemek lazım tabii. Ee, özellikle salgın döneminde dünya öğretmenlerin önemini bir kere fark etti. Nasıl fark etti? Öğretmenlerin okulda çocuklarla kurduğu ilişkinin de böyle dışarıdan görüldüğü gibi kolay bir şey olmadığını ebeveynler fark ettiler. Dolayısıyla oturduğu yerde okul eleştirisi ve öğretmen eleştirisi yapan ebeveynler, okul dışı yetişkinler, öğretmenin ve okulun gerçekten hakkı verilmesi gereken büyük bir emek gösterdiğini fark ettiler. Bu arada öğretmenlerimizin önemli bir kısmı da şunu fark etti. Ya bir dakika durun, ne oluyor? Biz yirmi senedir falan bakmıyorduk ama dünya değişmiş. Hani başka bir şeyler var. Bak bu Google'ın araçları varmış zaten. Zoom diye bir şey varmış. İşte biz Facebook'la da görüşebiliyorduk ama bunu derste öğretmenlerin bir kısmı da bunu fark ettiler. Dolayısıyla şu anda bence öğretmenlere daha çok teşekkür etmemiz lazım. Bu dönüşüm içerisinde de öğretmenleri atladığımızı düşünüyorum. İş meselesi, özlük meselesi ayrı bir kalem olarak bir kenarda dursun.
Kayhan hocamın en sevdiğim özelliği, sanki konuşmanın birinci kısmını hiç yapmamış gibi.
<laughs>
Değil mi? Ben sanki onu düşünüyordum.
<laughs> Öğretmenlere, değil mi? Teşekkür ederek bitirmesi.
Gerçekten.
Gerçekten adam illüzyonist bir adam. Yani konuşmanın tümünü dinleyen ne düşüneceğini biliyor. Hocam teşekkür ediyorum. Hep selamınızı verin.
Evet.
Gerçekten iyi bir ikinci bölümdü. Allah'ım yarabbim. Neyse evet.
Gerçekten.
<laughs>
Ama çok güzel.
Arkasını dönerek.
Bak bütün kitleleri e, avucuna almış oluyor.
Arkası. Siyasete mesajı gönderdi.
Linççisi de burada, savunucusu da burada.
Velilere mesaj gönderdi ama onlar da kendisini yenilemek zorunda dedi.
Evet.
Öğretmenlere zaten en son teşekkür etti, harika olduklarını söyledi.
Aynen. Hani iyi bir şey mi dedi, kötü bir şey mi dedi?
Yani resmen sosyal paydaşların hepsi şu an Kayhan Hoca taraftarı.
Ne?
Bunu yapmayı bir şekilde başarıyor. <laughs> Özellikle yıllardır bir öğretmen olarak, bir okul yöneticisi olarak, bir eğitim bilimci olarak pek çok farklı ebeveyn profiliyle karşılaştın. Anneler ayrı, babalar ayrı. Ben dedim ki mesela sen böyle davranırsan çocuğunu hasta edersin dediğin marazi anne tipiyle hayalet baba kavramını sana sormak istiyorum. Bu iki profili açsana bize.
Bu yine aslında ilk turda söylediğim şeyle çok ilgili Uğur. Ee, bir taraftan kentleşirken kentleşmeyi beceremeyen bizim kendi toplumsal sosyolojimiz aslında çocukla olan ilişkisini de bozmuş durumda. Kentleşirken çocuğun e, akran öğrenmesinden uzaklaşıp sadece yetişkinlerin doğruları üzerinden yaşadığı, az önce kadın meselesinde söylediğimiz gibi toplumsal bakış açımızın daha çok egolar üzerinden ve dikey, lineer ilişkiler kurduğumuz için üstlerin astlara, büyüklerin çocuklara, herkesin e, doğruyu öğreteceği ve onu bir birey olarak, özerk bir birey olarak değil de onu benim egosunun üzerinden yürüttüğü için esas marazi anneler şunlar, çocuklarını omuzlarında apolet olarak taşıyanlar. Yani çocuklarını omuzlarında apolet olarak taşıyor. Bir araya geldiği zaman diyor ki bizimkisi bilmem kaç net yaptı. Bizimkisi de filan yere girdi. Bizim kız bu sene filan şeyi yapıyor. Yani temel olarak çocuğu kendisinin rütbesi haline getiren ebeveynler, bunu daha çok anneler yapıyor. E, hayalet babalar ise zaten ben senin için çalışıyorum, para kazanıyorum derken çocuğuyla kurması gereken doğal ilişkiyi metanın üzerinden kuruyor. Senin ihtiyaç duyduğunu çalışmak için, çalışarak onu kazanıyorum. Tabii ki bu sosyolojik olarak da özellikle bizim orta sınıfın çocuklarını devlet okullarında okutamayıp özel okul mahkumiyetlerinin artmasıyla birlikte son dönemde ciddi de bir ekonomik kaynak aktarıyoruz.
Vay, özel okul mahkumiyeti mi? Tam olarak böyle mi ifade ediyorsun?
E tabii yani, tabii ki yani öyle yani. Şimdi benim elimde olsa, ben bir gün bakan olsam, ben bunu daha önce de söyledim. Ben bir gün bakan olsam e, özellikle ilkokulun sonuna kadar bütün özel okulları kapatırım.
Yani Türkiye Özel Okullar Birliği'ne de buradan seslenmek istiyorum.
Ee, ama biraz sonra diyecek ki bütün özel okul
<laughs> bir, bir, bir,
Özel okullar çok kıymetli.
sahiplerine.
Onların kıymetini bilin.
bir, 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 o, o, her ne kadar beş dakika sonra özel okullar olmasa Türkiye'de eğitim olmaz diyecek olsam bile biraz önce o da aradan çıktı arkadaşlar.
Evet.
Burada dikkatini çekeyim.
Muhalefet şerhiyle
Ya
Şimdi asıl cümlenizi alalım.
açıkla.
Özel okul harika bir şey değil mi?
şöyle. <laughs> Evet evet. Yani şimdi bir özel okulcu olarak konuşayım burada. Şöyle e, aslında çocuğun gelişimsel olarak hani beyin e, neuroscience açısından baktığım zaman sıfır altı yaş gelişim açısından en kıymetli dönem.
Ya beyin gelişiminin yüzde doksanı, sinapsislerin yüzde doksanının oluştuğu dönem. Dolayısıyla sıfır altı yaş arasındaki pedagojiye, ebeveynin yaklaşımına ve okul öncesi dediğimiz erken çocukluk eğitiminin içerisindeki o üç altı yaş arasında iyi bakmamız lazım. Bunun üstüne bir de altı on yaş dediğimiz tam da o sinapsislerin budandığı, motor becerilerinin ortaya çıktığı, davranış tutumlarının ortaya çıktığı ilkokul yıllarına bakmamız. Bu iki okulun aslında çocuğun, ya zaten insanlar doğası gereği ister yaratılışa inanın ister evrime. İnsan yavrusu, yani bu türün yavrusu zaten öğrenmeye kurgulanmış.
Evet.
Yani bunun genetiğinde bu var. Yani sen okula bu kadar ehemmiyet vermenin, öğretmene bu kadar ehemmiyet vermenin anlamı sanayi devriminin hikayesi. Çünkü burada bir takım işçiler yetiştiriyoruz okulun içerisinde. Şimdi buna önem vermeyelim ama önem vermediğimiz zaman da çocuğun nasıl öğrenir sorusu içinde kritik nokta bu ilk on yılda kimlik, kişilik, karakterin temel çekirdeklerinin atıldığı on yılda şuna ihtiyacı var çocuğun. Bu masanın etrafı, gerçi kadınlarımız çok gençler. Seninle ben biraz sayılabiliriz neyse, hocam da genç ama <laughs> sen de benden gençsin.
Nereye bağlayacağım?
<laughs> Biz mahallede büyüdük. Kendimizi hatırlayın. Bakın mahallede kendi mahallemizin iki sokak altında, iki sokak üstündeki okullara gittik. Ve gittiğimiz okullar aslında bizim görevimiz değildi. Ekos-, büyüdüğümüz ekosistemin bir parçasıydı. Hiçbirimiz okulu başka bir yer olarak gör, görev olarak görmezdik. Ama bugünkü çocuklar okulu serviste saatlerce gittiği için okul bir görev haline gelmiş durumda. Dolayısıyla onun beyninde okul yapılması, tamamlanması gereken bir süre. Görev sadece. Oysa biz öğretmenler giderdi, mahallede okulun bahçesinde top oynamaya devam ederdik. Texas Tom Mix, evcilik, her şeyi orada öğrendik orada. Akranlarımızla birlikte büyüdük. Dolayısıyla okullar eskiden özellikle bizim akran öğrenmesi dediğimiz dönemdeki sosyal duygusal becerileri geliştiriyordu. Problem çözme becerimiz. Bugün resilience'ı tartışıyor değil mi? Bütün dünya eğitim içerisinde resilience tartışıyoruz iş dünyasında da. Niye tartışıyoruz? Çünkü bugünkü kent sosyolojisi ve okul hikayesi resilience'ı sokaktan alıp okulun geliştirmesi gerekiyordu. Okul geliştirmedi. İşte Türkiye'deki problem o. Bunu geliştiren ülkeler, gelişmiş ülkeler diye tarif ettik. Nasıl tarif etti? Okulun özellikle erken çocukluk dönemini sayısı küçük ve mahallesinin içinde yürüyerek gidip gelebileceği, kendi etrafında, kendi ekosisteminin içerisinde bir şey yaratmamız lazım. Çünkü bizim en önemli özelliğimiz neydi? Biz okul dışında da okuldaki arkadaşlarımızı görüyorduk. Çünkü biz mahalle arkadaşıydık. Markette karşılaşıyorduk, semt pazarında karşılaşıyorduk. <laughs> Okul zorunlu değildi bizim arkadaşlığımız için. Oysa şimdi çocukların bir okul arkadaşı var, mahalle arkadaşı zaten yok. Bakıcısı var ve kilometrelerce öbür tarafa gidiyor. Dolayısıyla okulu şuradan tarif ederek bitireyim Uğur. Yani okul niye kapatıyorum? Bu sıfır on yaş arasında mahallelerde elli ile iki yüz elli kişiyi geçmeyen nüfuslarda erken çocukluk ve ilkokul eğitimi olmalı. Mahalle mektepleri. Çocukların yürüyerek gidebildiği, bisikletleriyle, skuterlarıyla ve insanların birbirini tanıdığı ve bu kamunun hizmeti olmalı. Hatta bak bunu da söylüyorum, ısrarla söylüyorum, kesmeden de yayınlayabilirsiniz. Bunu yıllar önce de söyledim. Şeyde onuncu onuncu beş yıllık kalkınma planı çalışması sırasında eğitim komisyonundaydım. Orada da söyledim. Hatta bu temel eğitim çağı yerel yönetimlere devredilmeli.
Niye okulun var?
Devlet bu yasayı çıkarmadığı için. Çıkardığı anda ben onu kapatırım. Anında devlete devrederim, yerel yönetime.
Son bitiriş cümlesi olarak bu şansı, son şansı sana tanımak için söylüyorum. Diyebilir miyiz ki özel okullarda resilience daha artıyor? Onların bahçeleri bizim eski okul bahçeleri gibi çocuklar devam edebiliyor.
Tabii ki değil.
Ha, anladım.
Bazıları öyle.
Son şans tanımıştım halbuki. Evet,
Değil yani.
Ama çok
buradan teşekkür.
Buradan dönüş yok.
güzel ve çok doğru söyledi gerçekten. Çok iyi söyledi.
Senin bu dördüncü, soru, <laughs> dördüncü sorunun cevabıydı bu senin için.
Sorun da bak, bak, bak benim editörlüğümü yapacak şimdi, fikir değiştirdi söylüyor.
Hakkını, hak... Allah'ım ya, nasıl bir ikilinin arasında düştüm diye düşünüyorum. <laughs> Burada
Doğruya doğru diyemeyecek miyiz? Burası da mı öyle yerlerden Uğur?
ama doğru, şöyle doğruya üç soru sonra doğru dedim.
Hoppa. Karıştırdı.
Doğruya üç soru sonra doğru dedim.
Hoppala.
Yani
Ama en son söylediği şey e, gayet güzel anlattı yani.
sen şey diyorsun, yazmasın konuşsun.
<laughs> Evet, evet, evet.
Hocam şimdi, hocam şimdi, hocam şimdi size dönüyorum.
O öyle kaldı hocam.
Ben
Evet, konukların arası açan program.
Evet.
Adını henüz bilmiyoruz ama.
konukların arasını açmayan aslında fakat oturduğu yerden insanları güç duruma düşürüp kahkahalar atan kötü kalpli bir adamın programı burası.
Hele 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 hele.
Yanlış yerlere geldik.
Ya hocam bu kadarını hak etmiyor ama.
Yok artık.
Çok iyiydi.
Sektirdi oradan, iyi oldu.
Bu iyiydi
Şimdi,
Çok fena
hocam.
şimdi, şimdi devam.
bir şey gerçekten.
Transparan.
Hiçbir sözü üstüne alınmayan program oluyor <laughs> diye.
Evet. <laughs>